Oğlak burçlarını. <laughs> Mehmet şu an çok kızdı bana.
Yok hiç kızmadım ya. Tam tersine ya.
<laughs> Evet.
Hoşuma gitti halbuki. Vallahi kızmadım hiç.
Bir parlayan, yani bir iddialısı, kazananı olmalı. Böyle oturduğu yerden kazanmalı. Hayat ona doğru akmalı. Hani böyle canını okumuştur da hayat. Hani her şey benim, hayat benim üstüme mi oynuyor dediğiniz bir burç olmalı.
Buyur.
Bu Oğlak'tı geçtiğimiz yılda.
Oğlak. Ha. Şimdi
Ve şimdi de oturduğu yerden kazanacak.
kazanacak. Ay ne güzel. Ne mutlu oğlaklara.
Evet, hayatı ben size sevgili Oğlaklar toz pembe anlatamam. Ama size 2024 yılı Plüton'u 16 Ocak 2024'te çıkarmaya başlıyorsunuz. <laughs> 20 Ocak'tan itibaren kova düşünsün diyorsunuz. Ve kendinizi gerçekten yeniden dizayn edeceksiniz. Bir, kilo meselesini çözeceksiniz. İki, görünüşünüze müdahale edeceksiniz. Üç, çevrenizi, yeni çevrelere gireceksiniz. Dört, eğer geçmişten kalan bir takım eğitimsel konularınız varsa ya da vize işleriniz varsa ya da bunun bağlı bürokrasi işleriniz varsa bunların hepsini halledeceksiniz. Ha, ben evlilikle ilgili bir huzursuzluğum var diyorsanız bunu da kökten çözümünü size Haziran ayı verecek.
Hı. Çözecek.
Çünkü burcunuzda iki tane dolunay ev sahipliği yapacaksınız. Bu dolunayı hiç kimseye söylemedim. Sadece sana söyledim.
Ha hadi bakalım.
İki tane dolunay Oğlak Burcu'nun arka arkaya çok yaşanmaz. Bu da bende çıkardığım, çalıştığım bir bilgidir.
Bu sefer denk gelecek 2024'te.
Ve sevgili Oğlakları eğer evliliğindeki ya da ilişkisindeki sorunları Haziran ayında çözemezlerse yeni bir ilişki, yeni bir inanç, yeni bir küllerinden doğma anka kuşu misali hikayelerini değiştirecekler derim.
Şöyle tutacaklarsa var. Oğlaklar için de bu. O zaman oğlaklar için de şu söylediklerinin hepsi güzel şeyler yani.
Oğlak burçları bir yerde sanatçı burcudur, bir yerde ise muhasebeyi çok iyi tutar. Onu da söylemek isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.